Ne senin ne de kızımın artık bu evde kalmasını istemiyorum. Toparlanın hemen.
Oğlum denen adam bugüne kadar bana hiçbir konuda fikrimi sormadı. Onu parmağında oynatan kadın kadar benim kıymetim olmadı.
Merhaba değerli Canım Annem izleyicileri. Canım Annem dizisinde Nazlı Murat açısından önemli gelişmeler yaşanacak. Asude ile Melek için kalpten oh olsun dedirtecek sahneler yaşanacak. Nazlı Hatice ile konuşunca Murat tüm olanları duydu. Onları ayıran aslında annesinin olduğunu öğrendi. Murat annesinin Nazlı'yı seviyorum yalanıyla göz boyadığını, aslında Nazlı istemediğini, onları ayırıp Melek ile evlendirmek istediğini sonunda anladı. Murat Melek şeytanını konaktan gitmesini, çok sık gelmemesini söylemesiyle sinsi şeytan zeytin yağı gibi üste çıkıp Murat'ı ayıpladı. Asude bu duruma çok kızacak. Murat'a hesap soracak. Ama Murat her şeyin farkında olduğu için bu sefer annesinin yalanına kanmayacak ve ruh hastası Melek cadısının konaktan gitmesini isteyecek. Geç bile kaldı. Yusuf sayesinde aklı başına gelen Murat Nazlı'yı korumaya devam edecek. Melek şeytanı defolsun gitsin. Asude melek şeytanın iç yüzünü görsün artık. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın.